Şunu aklından çıkarma. Sen ve ailem arasında bir seçim yapmak zorunda kalsam, ailemin tarafını seçeceğimi iyi bilmeni istiyorum.
Özür dilerim. Sana olan saygımdan dolayı böyle oldu.
Sorun yok. Zaten hoşuma gitti.
Bir şey mi dedin?
Hayır. Sen bir şey dedin mi?
Evet. Ama sen duyamadın.
Ailenle konuşma fırsatı buldun mu?
Endişelenecek bir şey yok. Her şey yolunda. Bay Thakur'un fikrini değiştirdim. Şimdi de kendi ailemin fikrini değiştiriyorum. İçcha, bir şey söyle lütfen.
Ne?
Beni en az binlerce kez dinlemişsindir.
Anlamıyorum. Ne? Veer. Telefon burada çekmiyor sanırım.
Telefonun neden çekmediğini biliyorum. Çünkü söylemekten çekindiğim bir şey var. Beni sevdiğin.
Seni seviyorum Veer. Duydun mu?
Evet. Sadece nefes alışını duydum.
Veer, her şey yolunda değil mi?
Evet. Ortada herhangi bir sorun yok. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Seninle tanışmak benim kaderimde varmış. Bizim nasıl tanıştığımızı hatırlıyor musun? Nasıl yakın olduğumuzu. Benim kaderim sensin. Sen benim kaderime yazılmışsın Ichcha.
Veer, bunu bilemezsin.
Ciddiyim Ichcha. Hiç kabul edemediğim bazı şeyler vardı. Ama şimdi bunlar sayesinde kaderin bizi bir araya getirdiğine inanıyorum.
Evet. Annem daima kaderimizin bizi niyet ettiğimiz yola soktuğunu söyler. Benim kaderim de beni sana getirdi. Bunu gördüğümü senden saklamam mümkün değil. Ama daha fazlasını bilemeyiz.
Hiç kimse seni benim kaderimden uzaklaştıramaz Ichcha. Ben seni gerçekten çok seviyorum.
Veer, telefonu kapatmam gerekiyor. Yoksa okula geç kalacağım.
Ben de okula geleceğim o zaman.
Hayır, hayır. Sakın okula gelme. Bay Thakur, hanımefendi ve annem sizin eve gelecekler.
Ne?
Evet. Şu an sizin eve varmak üzeredirler. Veer, ben kapatıyorum. Görüşürüz.
Hoşça kal Ichcha. Şimdi ne olacak? Dedem kararını verdi. Şimdi ne yapacağım? Onların buraya gelmesini de engelleyemem.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।